Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine bir toybox açma videosundayız. Yine hesap makinesi çıkarmaya çalışacağız. üç tanesini Cenap açacak, iki tanesini de ben. beş tane toybox'umuz var. Başlayalım. İlkini ben açıyorum. Sarı renkte bir toybox. Şöyle açayım. Sakızı çıktı burada. Yeşil içi. Arkadaşlar bir önceki videoda kalem çıkmıştı. O, o turuncuydu. Bu sefer de sarı çıktı. Şimdi o, o, o kalemi de size göstereyim. Arkadaşlar buldum şurada. Bunu da açıp size göstereyim. İki tane kalemimiz oldu. Şimdi diğerini de ben açacağım. Bu da pembe bir toy box. İçinden de pembe çıktı. Bu sakızı. Evet, şunu açtım. Arkadaşlar yine bileklik çıktı. Bir önceki videoda bileklik vardı. Onu da göstereyim size. Kırmızı ve yeşil yine aynı şeyler çıkıyor videoda. Ha, şimdi de Canap açacak diğerlerini. İstersen yardım edeyim diğerlerini.
Yok. Burada bir sakız.
Gösterelim arkadaşlar.
Mavi.
Mavi toy box.
Şey.
Şurada göster arkadaşlarımıza. Gösterdim.
Şurada şöyle bir şey çıktı.
Ne olduğunu anlamadım.
Şurada şöyle bir şey var.
Arkadaşlar dürbün gibi bir şey çıktı ama. He, mıknatıs çıkmış. Birbirine yapışıyorlar. Bu çıkmış. Şöyle şuradan.
Bir tane böyle bir kutu. Burada sakız.
Da. Arkadaşlar turuncu bir toy box çıktı.
Buna da bir böyle bir şey çıktı. Her, herhalde yüzük. Şöyle bir yüzük.
İyi mi ya? İyi be. Arkadaşlar şöyle de. Tam anlayamadım nasıl olduğunu. Böyle bir şey çıktı. Ve sonuncu toy box. Bunun burasını ben açayım. Diğer tarafını da Sabah açayım. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Şurada sakızı var. Burada da sarı. Bunu da Caner açsın.
Yine aynı, aynısı çıktı sanki.
Aynısı değil bence de.
Ne? Herhalde bir insan.
Anahtar. Yok, bence anahtar.
Herhalde anahtar gibi.
Evet arkadaşlar, bir tane anahtar çıktı. Hedefimiz hesap makinesiydi. Ama o çıkmadı. Bir, bir dahaki toybox açılım videolarında da bu videoları izleyin. İnşallah hesap makinesi çıkar. Görüşürüz.